Konnichiwa herkese ve bugün sizlerle birlikte Trusted Mod'un getirdiği bazı saçma özelliklerden bahsedeceğiz. Bazı sorunlardan bahsedeceğiz. Bir bakalım neler oluyor C S dünyasında. Bu Trusted Mod hakikaten başımızı bulandırmaya başladı. Hem yayıncıların, üçüncü parti yazılım kullananların. Bu yüzden şimdi öncelikle Trusted Mod'un ne olduğunu bir tekrardan anlayalım istiyorum arkadaşlar. Trusted Mod, oyun dışı herhangi bir dosyayı, oyun dışı fakat oyunu etki edecek bir D L L'i aktif etmeyi engelleyen bir mod şeklinde bir şey düşünebilirsiniz. Trusted Launch tamamen bunun üzerine kurulu. Bu şimdi diyeceksin ki ben zaten hile kullanmıyorum, onu yapmıyorum, bunu yapmıyorum. Fakat Trusted Mod'da şöyle bir olay var arkadaşlar. Trusted Mod'u kullandığınız zaman maalesef Discord'un arayüzünde kullanamıyorsunuz. Çünkü oyunun üzerinde herhangi bir arayüz açtığı için. Faceit Client, Faceit'in kendi arayüzü. Bunu kullanamayacaksınız. C S G O Sets'in kendi arayüzü. Bunu kullanamayacaksınız. Bunun yanında O B S ile kayıt alan arkadaşlar var. Yayın yapanlar var. Mesela O B S ile tam ekran verdiğiniz zaman maalesef oyunu görmeyecek. Oyun yakalama verdiğiniz zaman oyunu görmeme sorunu olabilir. Buna diyebileceğimiz bir şeyler var arkadaşlar. O B S de keza öyle. Oyunu direkt penceresini yakaladığı için bu da bir D L L'e beta giriyormuş gibi düşünün. Maalesef oyunu da algılamıyor artık O B S. Bu yüzden C S yayıncıları yayın yapamıyorlar. Yapsalar bile ana ekran verdikleri için bu sefer de ters değerini alamıyorlar gibi bir ton, sadece bu dördü olmaksızın bunları devam ettirebileceğimiz bir ton sorun çıkıyor. Öncelikle Valve bu olayı niye getirdi? Valve bu olayı hileleri engellemek için getirdi. Yani basit bir tabiriyle öyle söyleyebiliriz. Çünkü onlarda da bir arayüz var, biliyorsunuz, bilmiyorsunuz, bilmiyorum. Hilelerinde belli bir arayüzü var. End tuşuna, ne bileyim F dokuz tuşuna bir tuşa bastıktan sonra açılabilen bir arayüze sahip ve bu arayüzü engellemek için böyle bir olay getirdi. Hatta yaptığım Overwatch'larda, son zamanlarda yaptığım Overwatch'larda A F K olayının çok çok arttığını görüyorum. Hileci adamın A F K kalıp işte ne bileyim dakika başı A F K kaldığını görüyorum. Hilenin ayarlarını yapamıyor. Demek ki herhalde şey açılmıyor. Arayüz açılmıyor. Şimdi böyle bir önlem almaya çalışırken maalesef insanları düşünmeyen Valve bu sefer de Trusted Mode üzerinde birkaç geliştirme yapmaya başlandı. Hala düzeltilebilmiş değil. Şimdi bu olayın en büyük çözümü bir kere Untrusted modu kullanmanız. Özellikler başlatma seçeneklerini ayarla. En sona gelip tire untrusted demeniz lazım arkadaşlar. Bunu dediğiniz zaman doğrulanmış mod devre dışı kalacak ve oyunlara gireceksiniz. Nasıl yapılacağını anlatmıştım. Başlatma seçeneklerine tire untrusted yazacaksınız. Açıklama kısmında ne yazacağınızı Tireli bir şekilde söylemiş olacağım. Untrusted modda oynarken oyun çökmeleri, official serverlara girememe gibi sorunlar da oluyor maalesef. Bir de Untrusted modun en kötü yanı sizin güven faktörü düşük insanlarla eşleşmenizi sağlıyor. Bir nevi güven faktörü olayını artık sınıflandırıyorlar. Yani düşük güven faktörü insanların Untrusted modda, hatta ve hatta artık Untrusted modda geçtim, free hesaplarda girmesini isteyeceklerdir ilerleyen zamanlarda diye düşünüyorum. Bu arada burada söylediklerim tamamen benim düşüncem. Güvenilir modun gelmesinin en büyük nedeni bu arkadaşlar. Hileli bir nevi de olsa engellemek. Peki bu süreçte başarılı oldular mı gözlemlediğim kadarıyla? Maalesef başarılı değiller. İsterseniz free hesapla oynayın, isterseniz beş yüz bini altı yüz bini olan güvenlik faktörü yüksek olan bir hesapla oynayın. Maalesef hileleri engellemeye yeterli bir sistem değil. Bunun yanında sizlere söyleyebileceğim şu var. Her zaman bahsediyorum. Donanım ban. Şimdi bu donanım ban olayından bütün yayınlarımda bahsediyorum neredeyse. Neredeyse bütün videolarımda bahsediyorum. Overwatch videolarımda. Gelmesi gerekli olduğunu düşündüğüm bir uygulama sistemi diyeyim. Donanım ban sizin bir ekran kartınız, grafik kartınız, işlemciniz üzerinden o seri numarayı banlayarak bir daha da o oyuna hiçbir hesaptan girememenizi sağlıyor. Bunun yanında şöyle bir ton sorun çıkıyor. İşte internet kafeler ne olacak falan fistan. Bunlar çözülen şeyler arkadaşlar. Mesela internet kafeler tamamen internet kafe sertifikası alarak bunu yapıyorlar. Onların kendi özel bir şeyleri oluyor. P U B G böyle ilerledi. Diğer bütün oyun böyle ilerledi. Fakat ben Valve'ın neden böyle ilerlemediğinin bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum. Yani artık bir saatten sonra hani strateji demeyeceğim, bir şey demeyeceğim, yapamıyor demeyeceğim. Çünkü ya sen Valve'sın. Hiçbir şey yapamama gibi bir ihtimalin olamaz maalesef. Sen dünyanın en iyi oyunlarını ve en iyi oyun kullanıcısı platformuna sahip bir firmasın. Sen bunu yapamıyorsun. Bu biraz bir garip seniyor açıkçası benim tarafımdan ama bunu yapmamalarının en büyük nedeni ben gene söylüyorum. Strateji olarak görüyorum. Ha, getirdik, getireceğiz. sekiz senedir getiriyorsunuz anasını satayım. Hani oyun sekiz senedir çıktı, hala hala getiriyorsunuz. Öngörülemez bir şey vardı evet. C S G O'nun bu kadar oynanacağı. Şu an dünya sıralamasında birinci. Her zaman birinciydi. Dota'nın o liderliğini aldı, P U B G'nin liderliğini aldı. Valorant çıktı, hala etki etmedi neredeyse. Biraz hype'landı Valorant, sonra düşüş yaşadı. Tabii ki Valorant'ın çıkması Valorant ve C S arasında bize seçim yaptırma hakkını sunmuyor bu arada, onu söyleyeyim ama şöyle bir şey var. Biz şimdi ne kadar itiraz etsek de C S C kitlenin, C S C kitle dediğim siz kendiniz, ben, bir kayma oldu yani. Hiç bitiremese bile kitleleri böldü. Hile geliyor karşıma. Ulan Valorant oynasaydım keşke diyorum. Bu arada Valorant'ın hile sistemi de gayet iyi çalışıyor. Bunları görüyorum. Maçın iptal edilmesi falan fistan. Bunlar çok iyi şeyler. Hem de maç ortasında. Yaşadık hatta öyle bir şey.
Şimdi şuraya bağlayacağım. Biraz açıkçası muhabbet etmek istedim sizinle. Trusted Mode, eğer bu O B S sorunlarından, Discord sorunlarından falan oyuna giremiyorsanız tamamen bu yüzden <laughs> Untrusted modu yazmanız önemli arkadaşlar. Ta en azından açılana kadar güven faktörünüzün düşmeyeceğini düşünüyorsanız, yani herhangi bir maç içinde ne bileyim işte birini vurma, birini atma, hileyle oyuna girme gibi hal ve hareketlerde bulunmayacaksanız Untrusted modu tamamen açabilirsiniz. Ve açmanız da sizin yararınıza olur şimdilik diyeyim. Tabii ki bunun bir garantisi yok fakat böyle sorunların doğacağını zaten çok belliydi. Üçüncü parti bir D L L sisteminin eğer dijital imza ile imzalanmamış, C S G O'nun kendi dijital imzasıyla ya ben bu kaynağa güveniyorum, imzamı atarım altına deyip izin vermediği uygulamaları kullanmaya çalışırsanız maalesef böyle sorunların olacağını biliyorduk. Şimdi artık C S G O burada ne yapacak emin değilim. Fakat şunu da söylemeliyim. Kullanıcıyı burada düşünmeleri gerekiyordu. Yayıncıları düşünmeleri gerekiyordu ki C S yayıncılara bir ekmek kapısı, yayıncılar da C S'ye bir reklam. Tabii ki artık reklamı geçmiş bir düzeye geldi C S G O. Fakat şöyle bir şey var. Düşünün, siz bir frag movie izlediniz ve tekrar oyuna giriş yaptınız. Bu bile bizi oyuna bağlayabiliyorsa, bize oyunu oynattırabiliyorsa burada Valve'ın yaptığı kötü bir şey. Ben bugün sizlerle birlikte Untrusted modu kullanmalı mısınız, kullanmamalı mısınız? Bunu anlatmak istedim arkadaşlar. Bu arada bunu yorumlarda saygılı bir şekilde tartışabiliriz. Valve'ın böyle yapması gerekiyor muydu, gerekmiyor muydu? Yani açıkçası bana artık bu saatten sonra gelen her şeyin boş olduğunu görebiliyorum. Çünkü artık Valve ne kadar getirse de insanlar hileyi bırakmayacaklar. İnsanlar yeni bir şeyler <laughs> üretmeyi bırakmayacaklar. Ya bırakmasınlar ama en azından bu dalda da çalışmasınlar. Hile yapımcıları varsa bu daldan para kazanmasınlar. Gidip kendilerini başka programlama dillerine yöneltseler bence daha iyi olabilir. Bunun hakkında bir söyleşi, bir en azından böyle bir e, bilgilendirici video yapmaya çalıştım. Umarım izlediğiniz video hoşunuza gitmiştir ve umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlarda bunu birbirimizin kalbini kırmadan tartışabiliriz. Valve bunu getirmeli miydi yoksa hiç uğraşmamalı mıydı? Donanım ban mı getirmeliydi? Bunları konuşalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve konnichiwa.